Neredeler?
Berbere girdiler dayı. Tamam.
Oğlum bir rahat dur da adam işini yapsın.
Şık şık sinir oluyorum. Gireceğim buna ya. Şıklatmasana.
Ama berber abin öyle.
Şıklatma.
Tamam abi.
Merak etme. 10 yıldır buraya geliyorum, daha kimsenin kulağını kesmedi. Eren koş, sen arabada bekle.
Ama daha tıraş olmadım.
Çık dedim. Hayırdır dayı? Kakülleri kısaltmaya mı geldin?
Bir küçük imtihan etmeye geldim kardeş.
Niye kendin geldin dayı? Yolladıkların yetmedi mi?
Bunu mu diyorsun ha? Bizim için öldü bu. Eskiden iyi bir kardeşimizdi. İçerideyken beni o tıraş ederdi. Şimdi seni çok sevdiğine göre daha iyi kesecektir sakalını. Hadi yap işini. Dikkat et, üstüne sıçratma. Berber dediğinin bileği kadar dili de kıvrak olmalı kardeş. Hadi o eksiği de ben tamamlayayım bari. Güvercin gerdanlığı nedir bilir misin kardeş? Güvercinin boynundaki o kırmızımtırak tüyler vardır ya. Bir kere taktı mı güvercin o tasmayı boynuna, başka birisini sevemezmiş. Ama bazen fazla sevgiden güvercinler birbirlerini de öldürürlermiş. Birbirlerinin gırtlağını deşerlermiş fazla sevgiden.
O yüzden o kızıl tasmaya da güvercin gerdanlığı derlermiş. Madem bu kadar çok sevdiniz birbirinizi, bakalım kim takacak o gerdanlığı boynuna? Madem ikiniz de hasmımsınız artık, geldik sınavın son sorusuna. Biriniz ölürse diğeriniz sağ çıkacak buradan. Bakalım kim daha çok seviyor diğerini? Kim takacak o gerdanlığı boynuna? Müjdemi isterim kardeş. Sınavı geçtin.
Cehennemde iyi bir yer kazandın mı bari dayı?
Hala anlamadın kardeş. Kendi adamlarımı kendim sınarım. Sınandın, sınavı geçtin. Gel. Gel gel. Gel. Bak. Bu da mezuniyet hediyen.
Ne yapıyorsun sen dayı? Dur dur dur, bu sefer de ben bulayım. Beni takip ettirdin. Serdar'ın da işin içinde olduğunu öğrendin. Kasede aldın. Bana veriyorsun ki Serdar'ı da temizleyebileyim. Doğru anladın mı? Ömer'in intikamını aldıracaksın bana.
Sıhhatler olsun kardeş.
Dükkanda görüşürüz.
Senin çocuk orada.
Her şey üstlerine yıkılmadan almalıyım o çocuğu oradan.
Acele et o zaman yeğen. Çıkış yoluna koyduk dinamitleri. Fitili de ateşledik. Artık istesek de söndüremeyiz.
Gerçekten oluyor mu dayı? Bitiyor mu?
Şöyle diyeyim yani. Dün seviyordun onları, bugün nefret ediyorsun. Yarın peki güne başlayabilecek misin onlarsız?
Hiç tahmin eder miydin dayı? Eyşan, Cengiz, Ali. Bir gün dönüp onlara veda edeceğim hiç tahmin eder miydin?
O gün işte bugün yeğen.
Serdar'la ilgili tam gerçeği hiç öğrenemeyeceğim. Bütün resmi hiç tamamlayamayacağım.
Cehennemi resmetmek istiyorsan yeğen, cehennemin içine düşüp kaybolabilirsin. En iyisi o resmi yırtıp atmak. Ha?
Serdar'ı ellerinden kaçırırlarsa ne olacak?
Kaçırdılar bile. Evin halini gördüğü anda toplamıştır çantayı. Avukat Muammer. Ha, hani sana bir adres vermiştim ya. Allah korusun bana bir şey olursa diye. Şimdi sana başka bir adres vereceğim. Bir ayarlayayım, bildiririm. Yok yok, merak etme. Üstesinden geliriz evelallah. Hadi. Fare bir deliğe girdi mi hangi delikten çıkacak onu bilemezsin işte.
Ali nasıl bulacak o zaman?
Onun gibi düşünen birine soracak. Hadi çek bakalım, yürü.